10. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 14. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 142. Aras'ın Murat öğretmene anlattığı model sizce uygun mudur? Sebebiyle açıklayınız. Cevap, büyütülmüş model olarak Aras'ın ortaya koyduğu model de uygundur. Musluğu kapattıkça su akımına karşı bir direnç oluştururuz. Üçüncü metinden edindiğiniz bilgilerden yola çıkarak elektriksel direnci nasıl tanımlarsınız? Elektriksel direncin faydalı etkileri neler olabilir? Cevap, bir iletkenin üzerinden geçen elektrik akımına karşı gösterdiği zorluğa elektriksel direnç denir. Elektriksel direncin faydalı etkileri için muhtemel cevaplar: elektriksel direnç sayesinde ısı enerjisi elde edilebilir. Direnç sayesinde elektrik enerjisinin iletimi ve dağıtımı sırasında enerjinin istenmeyen bölgelere dağılımı engellenir. 10. Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 14 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.